Her kış çiftçiler aynı mücadeleye hazırlanıyor. Tırmanan saman fiyatları, kar marjlarını eriten ithal yemlik tahıllar ve yem taşımak için ödenen bitmek bilmeyen mazot faturaları. Peki ya tüm bunları değiştirebilecek tek bir ürün olsaydı? Dönüm başına sessizce 20-30 ton yem üretebilen, besin değerini tüm kış boyunca toprağın içinde tutan ve aynı anda toprağınızı yeniden inşa etmeye yardım eden bir ürün. Kuzey Amerika'daki çoğu çiftçi bunu hiç düşünmedi bile. Oysa Avrupa ve Yeni Zelanda'da bu bitki şimdiden bütün sürüleri besliyor ve kışlık yem masraflarını yarıya indiriyor. Üstelik bu yeni bir GDO süper ürün de değil. Yüzyılı aşkın süredir gözümüzün önünde duruyor. Her iki dünya savaşı sırasında da Avrupa orduları tüm sığır sürülerini yemlik pancarla hayatta tuttu. Kış rasyonu olarak o kadar güvenilirdi. Bu videoda yemlik pancar hakkında bilmeniz gereken her şeyi, yani rejeneratif çiftçilere ve hobi üreticilere ciddi bir avantaj sağlayabilecek bu unutulmuş kışlık yemi konuşuyoruz. Olağanüstü verimlere, farklı türlerdeki yem değerine, kimsenin konuşmadığı toprak faydalarına ve bunları kendi arazinizde nasıl işe koşabileceğinize bakacağız. ABD'deki çoğu insan yemlik pancarın adını bile duymadı. Ama 150 yıl geriye giderseniz Avrupa genelinde hayvancılık yeminin bel kemiğiydi. 1800'lerin ortalarına gelindiğinde neredeyse her Avrupa süt sığırı sürüsü kışı atlatmak için onlara güveniyordu. Bugün Yeni Zelanda'da ise her yıl hala 150 bin dönümden fazla alan sığır ve koyunları beslemek için yemlik pancarla ekiliyor. Peki nedir bu bitki? Şeker pancarını düşünün. Ama özel olarak hayvancılık için ıslah edilmiş hali. Enerji bakımından zengin, depolaması kolay, doğrudan tarladan sökülerek veya otlatılarak değerlendirilebilen dev bir kök üründür. Asıl çarpıcı nokta şu: bir dönüm yemlik pancar 20-30 ton yem üretebilir. Bunu dönüm başına 3-5 ton saman veya 4-6 ton mısır silajı ile karşılaştırın. Kıyas bile kabul etmez. Ham yem enerjisi açısından bakıldığında neredeyse hiçbir ürün bu seviyeye yaklaşamıyor. Peki Kuzey Amerika'da neden ortadan kayboldular? İşe yaramadıkları için değil. Ucuz ve sübvanse edilen mısır her şeyi ele geçirdiği için. Mısır silajı standart haline geldi, saman yetiştirmek kolaydı ve pancar ekim nöbetinin dışına itildi. Yeni Zelanda'daki denemeler, yemlik pancar rasyonu alan süt ineklerinin sadece çime dayalı kış rasyonlarına göre %10-15 daha fazla süt kuru maddesi ürettiğini gösteriyor.
Ve bu sadece deniz aşırı ülkelerde değil. ABD'nin Orta Batı bölgesindeki üniversite deneme tarlalarında yemlik pancar mısırla yan yana ekildi ve geç ekim zamanlarında bile verimin stabil kaldığı görüldü. Hatta bazı tarım uzmanları pancarların yem kalitesini kışın ilerleyen dönemlerine kadar silaj yığınlarından daha iyi koruduğunu, böylece ABD çiftliklerinin normalde hesaba kattığı bozulma kayıplarını azalttığını belirtti. Bu, çoğu çiftçinin farkında bile olmadan masada bıraktığı bedava verimlilik demek. Samanın tonunun 200 dolara çıktığı, yemlik tahıl ithalatının arttığı bir dönemde ekonominin dengesi hızla değişiyor. Unuttuğumuz bu ürün aslında yetiştirebileceğimiz en ucuz ve en yüksek verimli kışlık yem olabilir. Yeni Zelanda'daki tarla denemelerinde ortalama hasatlar dönüm başına 25-30 ton civarında. İyi yıllarda bazı çiftçiler 40 tonu aşmayı başardı. Bu da tek bir dönümden 10 adet kamyonet dolusu yem çıkarmaya eşdeğer. Karşılaştırmak gerekirse, ABD'deki saman tarlaları genelde dönüm başına sadece 2-3 ton veriyor. Tonnaj kralı sayılan mısır silajı bile çoğu zaman 18-22 ton civarında kalıyor. Yemlik pancar bunları kelimenin tam anlamıyla ikiye katlayabiliyor. Üstelik bu bir kerelik bir mucize de değil. Bitki 90-120 cm derine inen kazık kök geliştirdiği için yonca ya da mera çimleri kuraklıktan zarar görse bile verim istikrarlı kalabiliyor. Avrupa'nın bazı bölgelerinde yemlik pancara kıtlıkta bile yem veren ürün denmesinin sebebi bu. Kötü koşullarda bile sonuç veriyor. Bir dönüm yemlik pancar, 5-6 dönüm samana denk yem sağlayabiliyor. Böylece sadece daha fazla yem üretmiyor. Tüm sisteminize esneklik satın almış oluyorsunuz. Tek bir dönüm yaklaşık 30 ineği 3 ay kadar besleyebiliyor. Aynı beslemeyi yapmak için samanla 5 kat daha fazla alana ihtiyacınız olurdu. Çoğu kök ürün hacimli ama besin değeri düşük kabul edilir. Yemlik pancar bu ezberi bozuyor. Yetiştirebileceğiniz en yoğun enerjiye sahip yemlik bitkilerden biridir. Kalori olarak mısır tanesine yakın. Ancak geviş getiren hayvanların sindirmesi çok daha kolaydır. Kuru madde bazında düşünüldüğünde yemlik pancar dönüm başına yaklaşık 3-4 tonluk kuru madde veriyor. Ama değer sadece miktarda değil, dengededir. Kökler şekerle doluyken yapraklar sindirilebilir lif sağlar. Birlikte hem hızlı enerji hem de yavaş salınımlı besin sunan bir rasyon oluştururlar. Yeni Zelanda'daki süt sığırcılığı sistemleri bunu büyük ölçeklerde kanıtladı. Birçok sürü kışlık yemlerinin %30-40'ını yemlik pancardan sağlıyor. Çiftçiler yalnızca ithal tahıla olan bağımlılıklarının azalmadığını, aynı zamanda soğuk aylarda vücut kondisyon puanlarının ve süt kuru maddelerinin de iyileştiğini bildiriyor.
Ve yemlik pancar sadece sığırlar için değil, koyun ve keçiler de bu ürünle çok iyi performans gösteriyor ve dikkatli yönetimle domuzlar bile bu üründen faydalanabiliyor. Türler arası çalışan nadir yemlerden biri olduğu için karma hayvancılık yapan işletmelere tüm sürü için işe yarayan tek bir kışlık rasyon imkanı sunuyor. Nitekim Avrupa'daki küçük ölçekli çiftçiler domuzlar için pancarları çoğu zaman haşlayarak veya buharda pişirerek kullanıyor. Bu sayede nişastalar daha iyi sindiriliyor ve soğuk aylar boyunca kilo artışı iyileşiyor. Danimarka'daki denemeler, pancar rasyonu alan domuzların yalnızca tahıla dayalı rasyona göre soğuk dönemde %12 daha hızlı kilo aldığını gösterdi. Bu da küçük çiftliklerin gerçekten hissedebileceği bir avantaj. Çoğu ürün bir kez hasat edilir ve biter. Yemlik pancarda ise her zaman hasat yapmak zorunda değilsiniz. Avrupa ve Yeni Zelanda'da çiftçiler sığırları pancar tarlalarına doğrudan salıp hayvanların kış boyunca kendi yemlerini topraktan kendilerinin çıkarmasına izin veriyor. Rakamlar çarpıcı. Kontrollü şerit otlatma sistemleri rutine 70-100 ilave otlatma günü katabiliyor. Bu da traktörlerin 3 ay boyunca parkta kaldığı, saman ambarlarının dolu kaldığı anlamına geliyor. Yeni Zelanda'daki bir denemede süt ineklerinin kar örtüsü altında bile pancar tarlalarında otlayarak hiç kesif yem kullanılmadan süt üretimini koruduğu görüldü. Kökler toprağın içinde depolandığı için hasat edilmiş pancar veya silaja göre besin değerlerini daha uzun süre muhafaza ediyorlar. Çiftçiler bu sistemi yaşayan silo diye adlandırıyor. Çünkü hasat edilmiş yemlerle karşılaştırıldığında bozulma kayıplarını %20'ye varan oranlarda azaltıyor. Almanya'daki pancar tarlalarından alınan toprak örneklerinden otlatılan pancar parsellerinde solucan yoğunluğunun kış boyunca çıplak kalan tarlalara göre %40 daha yüksek olduğu tespit edildi. Bu da hayvanlarınızın sadece kendilerini değil, toprağın altındaki görünmez sürüyü de beslediği anlamına geliyor. Rejeneratif bakış açısından bu durum çifte fayda sağlıyor. Hayvanlar kendi yemlerini kendileri hasat ediyor. Aynı anda gübrelemeyi de üstleniyor. Ve geri kalan kök uçları yerinde çürüyerek genelde aç kalan kışlık topraklardaki solucanlara ve mikroplara gıda sağlıyor. Aralık ayında ölü, çıplak toprak yerine bahara kadar toprağın biyolojisini besleyen yeraltı büfesi elde etmiş oluyorsunuz. Yemlik pancar yüzeyde kalmıyor. Kazık kökleri 1,5-2 metre derine inerek çayırların ve tahılların ulaşamadığı sıkışmış alt toprak katmanlarını delip geçiyor. Birleşik Krallık'taki denemelerde pancar köklerinin alt toprak yoğunluğunu %35'e varan oranlarda azalttığı ve sonrasında ekilen bitkiler için adeta hazır sulama ve kök koridorları bıraktığı görüldü.
Hasat sona erdiğinde bile toprak beslenmeye devam ediyor. Her dönüm yemlik pancar, potasyum ve iz mineraller açısından zengin, binlerce kilo yaprak artığı bırakıyor. Alman arazi çalışmalarında dönüm başına 200 pound'un üzerinde potasyum oksidin toprağa geri kazandırıldığı ölçülmüş. Bu da bir potasyum gübreleme turunu atlamaya eşdeğer. Geç sezondaki bitki örtüsü de ayrı bir artı. Mısır ve saman tarlaları çoğu yerde Ekim ayına gelmeden çıplak kalırken, yemlik pancar tarlaları sonbaharın geç dönemine kadar yaprak örtüsünü koruyor. Bu canlı örtü yüzey akışını yavaşlatıyor, kar sularını tutuyor ve normalde erozyona uğrayan hassas üst toprağı don çözül döngüleri boyunca yastıklayarak koruyor. Derine inen kökler çürüdükçe toprak yüzeyinin çok altına kadar organik madde bırakıyor. Çoğu ürün verimliliği sadece üst toprakta artırır. Yemlik pancar ise tüm toprak profilini zenginleştirerek ölü alt toprağı yıllarca daha sağlıklı meralar ve ekinler taşıyabilecek canlı zemine dönüştürüyor. Almanya'daki araştırmacılar yemlik pancar köklerinin 1,5-2 metre derine kadar indiğini ölçtü. Kağıt üzerinde yemlik pancar, yetiştirebileceğiniz en ucuz yemlerden biri olabilir. Kuruluş maliyetleri, tohum, gübre ve arazi hazırlığı dahil, dönüm başına yaklaşık 350-450 dolar civarında. Düzgün yönetilen bir dönüm, rutin olarak 20-30 ton yem üretiyor. Hesabı şöyle yapın. Samanı ton başına 60 dolardan satın alırsanız, aynı büyüklükteki bir pancar tarlası 1200-1800 dolar değerinde yem sağlar. Yani yetiştirme maliyetinizin 3-4 katı. Kurak yıllarda saman fiyatları ikiye katlandığında geri dönüş çok daha cazip hale gelir. Birleşik Krallık'taki çiftçiler, kışlık programlarının bir bölümünü yemlik pancara kaydırdıklarında yem maliyetlerinin %40-60 azaldığını bildiriyor. Bir süt işletmesi, satın alınan tahıllarla yapılan beslemede inek başına günlük 2-20 dolarlık maliyeti pancar rasyonuyla 1 doların altına düşürmeyi belgeledi. Uzak şehirlerden taşınan saman veya ithal tahılın aksine, yemlik pancar çiftliğinizdeki verimliliği arazide tutar. Ürettiğiniz her ton parayı yerelde tutar, toprağınıza verimlilik ekler ve yem taşımak için yakılan mazot maliyetlerini ortadan kaldırır. Rejeneratif çiftçiler için mesele sadece verim değildir. Bu sistem sizi iki kez ödüllendiren nadir sistemlerden biridir. Bir kez yem değeriyle, bir kez de daha sağlıklı topraklarla. Elbette yemlik pancar kulağa neredeyse gerçek olamayacak kadar iyi geliyor ve bazı zorlukları da var. En büyük risk asidoz. Bu kökler o kadar fazla şeker içerir ki sığır veya koyunlar aniden sınırsız erişim sağlandığında mide bağırsak sorunları ve dengesizlikler yaşayabilir.
Yeni Zelanda'daki çiftçiler bunu acı bir şekilde öğrendi. Sürüler birden pancara geçirildiğinde kayıplar arttı. Çözüm basit ama taviz verilemez. Pancarı rasyona 10-14 günlük bir geçiş süreciyle yavaş yavaş dahil etmek ve her zaman saman veya sap gibi lif kaynağıyla birlikte sunmak gerekir. Yönetim de son derece önemlidir. En iyi sonuç şerit otlatma ile alınır. Hayvanlar günlük olarak pancar tarlasında yeni bir şeride geçirilirken yanlarına bir balya saman serilir. Böylece kök ve kaba yemi birlikte tüketir, enerjiyi lifle dengelerler. Toprak tipi de bir diğer sınırlayıcı unsur. Yemlik pancar, iyi drene olan, kolay işlenebilir topraklarda en iyi performansı gösterir. Ağır killi veya sürekli suya doygun arazilerde verim sert düşer, kökler çürüyebilir. Hasat konusu da bir başka başlık. Büyük işletmeler, kök sökücüler veya özel pancar hasat makineleri kullanırken küçük ölçekli çiftliklerin pahalı ekipmanlara ihtiyacı yoktur. Avrupa'daki küçük üreticiler hala sırayla elle söküm yapar ya da hayvanların pancarları doğrudan tarlada topraktan çıkarmasına izin verir. Bu elbette emek ister. Ancak ekonomik tablo çoğu zaman bu emeği fazlasıyla karşılar. Sonuç olarak yemlik pancar tak çalıştır bir çözüm değil. Özenli yönetim ister. Ancak doğru yapıldığında sadece tahılı veya samanı ikame etmekle kalmaz. Gezegenin en üretken, toprak inşa eden kışlık sistemlerinden birini size sunar. Peki yemlik pancar neden hala her yerde değil? Açıkçası bu kapasiteden çok kültürle ilgili. ABD ve Kanada'daki sistemler onlarca yıl boyunca mısır ve samana aşırı derecede yaslandı. Yemlik pancar Avrupa ve Yeni Zelanda'da kışlık yem standardı haline gelirken burada bir türlü tutunamadı. Oysa rejeneratif çiftçilerin büyük bir avantajı var. Uyguladıkları yöntemler zaten bu sisteme mükemmel uyuyor. Düşünün, balya otlatma, kök otlatma. Sığırlarınız saman balyalarını çiğneyerek toprağa karıştırıyor, gübreleriyle besliyor ve ardından pancarları doğrudan topraktan çıkarıp yiyor. Böylece aynı tarlada yem taşıma ya da mazot yakma ihtiyacı olmadan en güçlü iki verimlilik ve verim artırma mekanizmasını üst üste bindiriyorsunuz. Tohum firmaları için de büyük bir fırsat var. Şu anda yemlik pancar tohumlarının çoğu pahalı. Ancak daha fazla rejeneratif çiftlik bu ürünü denemeye başlayıp sonuçları gösterdikçe yerli ıslah programlarının devreye girmesi an meselesi. Bu değişim pancarı da tıpkı mısırın bir zamanlar izlediği yola sokabilir. Nişten çıkıp ana akıma giden yol. Gerçek şu ki yemlik pancar sadece bir kışlık ürün olmaktan fazlası olabilir. Rejeneratif hayvancılık sistemleri için kilit araçlardan birine dönüşme potansiyeline sahip. Bunu erken benimseyen ve burada işe yaradığını kanıtlayan çiftçiler bu geleceği şekillendirecek. Kuzey düzlüklerindeki bazı yenilikçi işletmeler şimdiden 5-10 dönümlük küçük pancar denemelerine başladı. Bu alanları balya otlatma sistemleriyle birlikte kullanıyorlar.
İlk geri bildirimler, bu birkaç dönümlük alanın sadece kışlık yem süresini haftalarca uzatmakla kalmadığını, aynı zamanda baharda daha hızlı yeşerdiğini gösteriyor. Bu örüntü devam ederse yemlik pancar uzun süre unutulmuş kalmayacak. Özetle, bir dönüm yemlik pancar samandan 10 kat daha fazla yem üretebilir, otlatma sezonunuzu aylarca uzatabilir, yem maliyetlerinizi neredeyse yarıya indirebilir ve bunu yaparken sıkışmış toprakları dahi yeniden yapılandırabilir. Avrupa ve Yeni Zelanda sürülerini onlarca yıldır pancarla besliyor. Asıl soru şu: neden burada değil? Neden bu aracı daha fazla kullanmıyoruz? Sizin fikrinizi merak ediyoruz. Çiftliğinizde yemlik pancarı dener miydiniz? Yoksa bunun fazla radikal bir adım olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Ve kimsenin konuşmadığı bu tür derinlemesine rejeneratif hileleri daha fazla duymak istiyorsanız, abone olun ve kışlık yem faturalarını ödemekten bıkan bir çiftçiyle paylaşın. Çünkü bazen çözüm yeni bir şey değildir. Sadece yeniden yetiştirmeyi unuttuğumuz eski bir cevaptır.